Almanca'da günler ve günlerin bölümlerinin artikelleri der'dir. Der Tag, der Montag, der Abend gibi. Bu zaman dilimlerinde yapılan aktivitelerden bahsedilirken bu kelimelerden önce an edatı kullanılır. Ancak bu durumda zaman belirtildiği için sonrasında isim datif olarak gelmelidir. Der artikeli datifde dem olacağı için an dem kısaca am olarak kullanılır. Örnek: Ich habe am Montag einen Termin. Am Samstag gehe ich spazieren. Am Morgen habe ich gefrühstückt. İstisna yok zannetmeyin, tabii ki var. Bu da gece anlamına gelen Nacht kelimesi. Bu kelimenin artikeli die'dir. Bu nedenle öncesinde an değil, in kullanılır. Örnek: Die Party findet in der Nacht statt. Peki akşam sinemaya gidiyoruz nasıl denir? Cevabını sizden bekliyorum.